Herkese güzel bir perşembe günü diliyorum. Sevgili izleyenlerim, artık yoldaşlarım diyorum. Çoğunuz öylesiniz. Zaman biliyorsunuz dijitalleşme zamanı. Ben bu dijitalleşme olayına şöyle bakıyorum. Tıpkı ruhsal platformda var olmak gibi bir şey bu canlar. Öyle değil mi? Yani ben buradan bir şeyleri neşrediyorum diyelim. Değil mi? İnternet, sosyal medya bir şeyleri anlatıyorum. Niyetimi anlatıyorum. Bunu düşünürseniz şöyle etki yaşarsınız. Şöyle dua edersiniz, şöyle niyet yüklersiniz ve kendi yakın geleceğinizi siz oluşturursunuz falan türünden bir şeyler söylediğimde ne oluyor? Benim hiçbir yere gitmeme gerek yok. Aynen ruhsal bilgileri bir kanaldan verir gibi bu sosyal platformlar sayesinde aynı şekilde düşünceyi somut şekilde yayıyoruz, değil mi? Onun için ben sosyal medyayı çok seviyorum. Gerçekten. Bir sürü insana anında ulaşıyorum. Düşünsenize kanal bilgileri var, medyumik bilgiler. Yani hemen hemen o rahatlıkta oturduğum yerden maval okuyorum. Yani oturduğu yerden insanlar böyle faydalıysa hele fikirlerini böyle yayıyor. İnsanlar izleyip içine geçiriyor falan. O anlamda sosyal medyayı çok çok seviyorum. İyi ki var. Hiç bak sahalara çıkmıyorum. Hiç para için çalışıp didinmiyorum. Yani kendi uzak işlerimizi, uzaktan işlerimizi, uzaktan kontrollü işlerimizi yapıyoruz. Yani böyle bir şey. Sonuçta sosyal medyanın ruhsal platformla nasıl aslında bir benzerlik içinde olduğunu anlatarak lafa girmek istedim. Konu bu değildi. Şimdi konu şu. Siz beni çok böyle nezih, metroseksüel, bakımlı, böyle mis kokan bir adam gibi görüyorsunuz değil mi? Ayna yani. Onu görüyorsunuz çünkü siz öylesiniz. Vitrine yansıyan bu. Değil mi? Halbuki benim temelde ne enteresan şeylerle uğraştığımı, burnumun nerelere eskiden girip çıktığını ve belki de hala girip çıktığını bilen kemik kitlem var kardeşim. Ben öyle sandığınız gibi aşırı nezih, aşırı kibar, her zaman iyi niyet taşıyan bir insan değilim. Gerektiğinde hayvanlar gibi kötü davranabilen bir insanım. Hele kızdığında çok hin hin planlar yapan bir insanım. Hem de bunu uzak yakın tanıdık dinlemeden gerçekten bak enerjetik anlamda neşreden bir adamım. Yani biri hoşuma gitmiyorsa ben onu gizliden gizliye içeriden böyle enerjilerle patlatmaya adanan bir insanım kardeşim. Yani benim bir meleksel tarafım var, bir şeytani tarafım var. Bunu da aynen size itiraf ediyorum. Mesela siz beni temiz, nezih, bakımlı bir erkek mi zannediyorsunuz? Gelin size 2 gündür hangi bardaktan kahve içtiğimi bir göstereyim. Bakın şu. Bak şu. Gelin. Bak şu. Artık yani sadece çalkalayıp yeni kahveyi koymaktan, bu arada leş kafe koymaktan artık bak çalkalasan da çıkmıyor izler. Ve ben şimdi yine buna bir kahve suyu koyacağım. Nescafe'yi de bandıracağım. Bolundan böyle erkek Nescafe'si gibi içeceğim. Kahveyi de sert içerim ha. Öyle bakmayın yani, ben böyle kibar duruyorum. Hakikaten yani hem pislik tarafım vardır hem bazen pisliği de severim. Kokuyu, pisliği severim kardeş. Recep İvedik'le uzaktan akrabalığı olan bir türden insanım. Yani hem de sinirlendim mi gerçekten yani en kötü şeyleri yapan bir insanım. Öyle yani ama nötr kalmayı, otoboka karışmamayı seçiyorum. Kendi düşüncem, kendi alemim, benim evrenimdir diyorum. Öyle yani. Hadi şimdi ben buna bir kahve doldurayım. Gün içinde yine görüşürüz. Bugün önemli bir sohbetim olacak. İsmi ne biliyor musunuz sohbetimin? Bak burası ciddi. Allah'a aşık mısın? Yoksa sadece ona olan saygından ve korkundan dolayı ona uyuyor musun? Evet, görüşmek üzere efendim gün içinde.